Gel
Tamam, şahsı yatırın içeri. Geri kalan herkes çıksın. Doktorla biz üçümüz kalalım.
Baba niye?
Aa, televizyon çalışıyormuş lan.
Çalışıyor Hacı Ahmet.
Çalışıyor çalışıyor.
İyi oley be, otobüs videosu izleyebileceğim.
Hacı Ahmet şimdi otobüs videosunun sırası mı sence?
Güzel haber. Neyi varmış şimdi?
Kitle kapıyı.
Tamamdır.
Sen gitti bana ne? Ah kuzum ah.
Şimdi memurum. Ben olayı tam olarak görmedim de. Bir anda silah sesine falan döndüm. Kişiyi yerde baygın olarak gördüm.
Evet.
Bir anda herhalde kendi kafasına sıktı.
Evet.
Bayağı kan akıyordu. Zaten ilk müdahaleyi yaptım fakat yeterli bir aletler yanımda olmadığından dolayı hasta zaten fazlasıyla nabız da yoktu. Fazla nabız da yoktu. O anda işte eksi oldu.
Okey.
Olay bu.
Şimdi ben bu şahsın üzerinden aldığım silahı şey yaptım. Bizim çocuklara gönderdim. Bunlar bir baksınlar parmak izi bu şahsın parmak izine ait.
Hı hı. Tamam. Ölüm saatini de söyleyeyim size 15.24.
Tabii efendim.
Hacı Ahmet sen mi açtın onu?
Hayır. Bende yok ki öyle şeyler. Yanında da bir tane eşek var galiba.
Eşeğin amına koyacağım şimdi.
Burada yok.
Kimliğine bir bakabilir misiniz memurum?
Kimliğini mi?
Hı hı.
Tamam söyledim. Kapının önünde konuşuyorlarmış ya.
Baba naaşı biraz bekleyebilir mi?
Ya.
Arkadaşlar gelecek.
James Seltwell.
Bekleriz.
Tamamdır.
Celtwell.
Ben ölüm raporunu hazırlayayım. Siz o arada şey yapın memurum.
Tamam.
Mikail böyle şeylerin raporu mu vardı oğlum? Ben niye bilmiyorum.
Sistem değişti Hacı Ahmet. Genç nesil böyle yapıyor artık.
92'de böyle değil. Hiç başvuru yapmıyorlar la bizim departmana. Niye böyle oldu?
GIF yok GIF. Herkesin GIF'i var bizim yok Hacı Ahmet.
Merhaba memur bey.
Dışarı çıkar mısınız beyefendi?
Tabii.
Size özel değil. Herkes şu an dışarı çıkmalı.
Oradan iki tane mavi eldiven versene.
Hacı Ahmet.
Heh.
Şimdilik kendi kafasına sıkmış gibi gözüküyor. Şöyle söyleyeyim sana. Direkt sıkan kişi veya kendisi kafasının dibinden ateş etmiş. 10 santim yakınında. En son parmak izlerine bakalım işte silahtan.
Allah korusun.
Parmak izlerine bakalım. Parmak izlerine göre intihar mı değil mi ona karar veririz. Bizim çocuklar raporları getirsin de bakarız ona.
Kim bilir, kim bilir garibimin ne derdi var.
Kendisi sıkmış Hacı Ahmet. Huzur içinde yat yeğenim.
James? James uyan James.
Dur lan, kapının önünde adamlar ağlıyor.
Baba James uyanmış.
Bunlar size kalmış arkadaşlar. Siz bunları alın.
Baba James.
Bak şu poşet size kalmış.
Uyansana James. Uyan be. Uyan.
<laughs>
Memurum,
Baba uyan.
Evet.
Kapat kapat.
James.
ben şeye yazdım.
Aha.
Raporu hazırladım. Sizin eklemek istediğiniz açıklama bölümüne bir şey varsa ekleyebilirsiniz.
İntihar gibi gözüküyor yani intihar zaten. Kamera kayıtlarını
Baba intihar etti. Baba kafasına sıktı.
Tamam.
tamam intiharmış işte. Kurşunun
Garibim.
genişliğinden direkt kafasının dibinde ateş edilmiş. Silah türü de aynı eşleşiyor mermiyle. Onun dışında parmak izleri de silahın üzerinde var.
İntihar yazıyorum o zaman.
Yaz.
Baba üstündeki silah ne oldu bunun?
Ne yazdım?
Ben aldım.
Baba o bizim kan şopunda bizden dızlamış. Onu alabilir miyiz?
Ölünün üzerinden eşya mı çalacaksın? Yam yam.
Baba o bizden çalmış işte, ben onu diyor. Bizim silahçı var ya, oradan almış.
Ben de ondan çaldım.
Alex nerede?
Baba polise şikayet ederim ki.
Alex nerede Alex?
Git hadi şikayet et.
Tuvalette gördüm.
Abim polis.
Alex lazım.
Ben de şefim.
Abim polis.
Alex nerede?
Gel bak sana göstereceğim gel.
Dur dur, ben halledeyim.
James yan odada ya.
Gel gel buraya gel.
Baba ben bir gidip bir abim çağırıyor beni.
Hadi görüşürüz.
Hamdi, Alex'i bul bana. Teslim edeyim şu raporu.
Burada ya.
Memurum.
Evet.
Bana bu ceset lazım.
Ne yapacaksın lan cesedi?
Bu üstünde benim eşyam var.
Üstünü ben aradım, tüm eşyalarını aldım. Gerekli eşyaları poşetin içine koydum.
Valla silah diyorsan silah memur beyde.
Takılarına makılarına silah bende. Silah bende kalacak arkadaşlar. Bir suç aletini hiçbir sivilin eline veremem.
Kanka ben silahçıyım ama.
Bu ne oğlum hepiniz?
Bana ne? <laughs> Yani bana ne?
Bu ne lan, hepiniz silahçısınız?
Ben silahçıyım, o da silahçı. O bana lazım.
Palavra mı yapıyorsunuz lan bana?
Ulan tüm şehir ya silahçı ya mekanik zaten.
Hı?
He?
Palavra mı yapıyorsunuz? Demin iki adam da silahçıydı. Hayırdır ya? Ben anlamıyorum ne oluyor.
Tamam arkadaşlar, odayı boşaltalım.
Arkadaşınız demiş, siz silahta bakalınız.
Kişiyi morga kaldıralım. Ondan sonrasında görmek isterseniz eğer doktorlar gösterir size.
Üstündekiler ne oldu?
Silah bende. Gele gel takılarını da poşete koydum. Bunları doktordan alabilirsiniz.
Tamam, silah alayım.
Hangi silah?
Adamın silahını.
Adamın silahı mı vardı?
Üstündeki silah.
Hacı Ahmet adamdan silah buldun mu?
Yok.
Doktor bey, siz adamdan silah buldunuz mu?
Hı hı.
Ben bulmadım.
Silah bende dedin ya.
Ne zaman dedim?
Daha şimdi dedin.
Şimdi mi? Şimdi ne zaman?
He. Yapma etme şunu şerifim hadi ya.
Yok arkadaşım yok. Silah mila cinayette kullanılmış silah ben sivile mi teslim edeceğim ya? Hı?
Sivil değilim ben. Patronum, ruhsatlı silahım var.
Patron olsan olmasan bir şeye değiştirmiyor kardeşim. Bu silahı ben sana veremem.
Gunshop sahibiyim ben. O silahların
Tamam, gun shop sahibiysen senin daha çok silahın vardır.
Yalnız bu cinayet değil ki intihar.
benim başka silahım var da onların seri numaraları var benim için.
Haklı isyan. Olsun. Yine birisi öldü bu silahla. Olmaz beyefendi. Maalesef size bu silahı burada veremem.
Tamam, sonra alırız o zaman. Değil mi?
Allah izin verirse.
Ben Allah bilmiyorum. Ben God biliyorum.
Tövbe yarabbim ya.
Al bu silahı.
Sen adam olmak.
Ben zaten adam olmak da. Al bunu. Bir şeyin değiştir üzerindeki numarasını.
Tamam, ben onları değiştireceğim.
Birine kurşun sıkarsan bu adamı sen vurmuş gözükürsün.
Tamam.
Haberin olsun silahla.
Cehennemin dibine kadar yolum var James. Görüşürüz.
<laughs>
Aa baba ben de seni arıyordum ya. Geldi Alex.
Ha, nerede Alex?
Sizi dua edin Hacı Ahmet ver dedi.
Koridorda.
Yoksa vermezdim.
Alex gel.
Hadi biz gidelim hadi.
Baba onun silahını bak
Lanet olsun, gene bir
Doktor bey
demin
daha yok.
geri kalan işlemler sizde.
çalmış bizden diyorum.
Tamam tamam.
El Fatiha.
Alex
Ulan.
Efendim.
gel benimle şu